Merhaba Serebrum izleyicileri. Bu videomuzda sizler için Guinness Rekorlar kitabına giren 13 ilginç rekoru topladık. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri açarak diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. Hazırsanız ilk rekorumuzla başlıyoruz. Bir kirpik sizce ne kadar uzun olabilir? Guinness Rekorlar kitabına giren en uzun kirpik Çinli bir kadına ait ve tam olarak 12.44 santim. Şimdi dünyanın yaşayan en uzun boylu adamını tanımaya hazır olun. 2 metre 47 santimlik boyuyla Rekorlar kitabındaki yerini alan adam Türkiye'den Mardinli Sultan Kösen. Rekorlar kitabına giren başka bir Türkse Mehmet Özyürek. Artvin doğumlu Mehmet amcamız 8,8 santimlik burnuyla dünyanın en uzun burunlu adamı olarak Rekorlar kitabına girmiştir. Çoğu kadın tırnak uzatmayı sever. Ama sıradaki teyzemiz bu işi biraz abartmış olabilir. Lee Redmond 1979'dan beri tırnaklarını hiç kesmemiş. Yaklaşık 9 metrelik tırnakları 2009'da yaşadığı bir trafik kazası sonucu kırılmış. İşte size Rekorlar kitabına girmeyi başaran başka bir Türk daha. İlker Yılmaz 2,79 metre ile dünyanın gözünden en uzak mesafeye sıvı fışkırtan insanı olarak Rekorlar kitabındaki yerini almıştır. Dünyanın en uzun boylu insanından bahsetmiştik. Bir de en kısasından bahsetmezsek olmaz. Nepalli amcamız 54,6 santimlik boyuyla Rekorlar kitabındaki yerini almıştır. Sırada bunu yapmak imkansız diyebileceğimiz bir rekor var. Thomas adlı İngiliz rekortmen 1 Ağustos 2008 tarihinde Meksika'da düzenlenen gösterisinde diliyle bir kanca yardımıyla 12,50 kilogramlık ağırlığı kaldırarak dünyanın diliyle en fazla ağırlığı kaldıran insanı rekorunun sahibi olmuştur. Sırada dünyanın en güçlü çenesine sahip kadını var. Moğolistanlı kadın kendini 50 saniye boyunca ağzıyla taşıyarak Rekorlar kitabındaki yerini almıştır. Sırada dünyanın en uzun bacaklı kadını olan Ekaterina Lisina var. Rus model 1 metre 33 santimlik bacak boyuyla Rekorlar kitabındaki yerini almıştır. Sırada Katie Young adlı bir kadın var. O da 38 santimetrelik beliyle Rekorlar kitabındaki yerini almıştır. Bayan Young bu rekorunu 2007 yılından beri koruyor ve kırılması da oldukça zor gözüküyor. Sıradaki rekorun sahibi bir tavşan. İnanması ne kadar güç olsa da Hollanda Lop cinsi tavşan 1 dakikada 7 smaç basket atarak en çok basket smaç atan tavşan unvanını almıştır. Sırada son rekorumuz olan dünyanın en yaşlı kadın vücut geliştiricisi var.
2010 yılında dünyanın yarışabilir en yaşlı kadın vücut geliştiricisi unvanını alarak Guinness Rekorlar kitabına giren Ernestine Shepherd hala her gün spor yapmaya devam ediyor. Videomuzun sonuna geldik. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Yorumlarda video hakkındaki düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.